Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us 360 derece video izleyeceğiz. Teker teker bir sürü videomuz var. Ve ilkinden başlayalım isterseniz. Bir dakika hemen durdurayım ve yeni gelen arkadaşımızı tanıtalım. Ve arkadaşlar yanımda Emre var, kendisini tanısın.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün Eymen'le beraber video çekiyoruz. Sizinle video çekeceğiz. Çok güzel olacağına eminim.
Onlarla değil. Onlar sadece yorum. <laughs> Evet, yorumla kendinizi belli edin ve yorumları okuyacağım. Okuyacaktım. Yani bugünlük olmaz. Başka videoda okurum hepinizi. Şimdilikle video çok pis bir <laughs> şeydi ya.
Efe, Eymen baştan başla.
Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Daha deminki sözcük şeydi.
Eğer beğenirseniz yorumlara yazın.
like atıp Yorum atmayı unutmayın. Abone de olun artık. Bir 20'ye gelelim. Burası neresi ya? Bu morlu niye burada? Hepsi gitti. Bence bu morlu katil be. Bence de değil mi? Çünkü hepsi gitti, bu kaldı.
Evet. Evet, geliyor.
Aa, geliyor. Gelme.
Bu geliyor.
Gelmesen biz kaçıyoruz lan. Ay gitti. Dur bir dakika, şurada ne oluyor? Ay yeşille kırmızı gitti. Aha.
Arkamda.
Aha geri kırmızı geldi. Yeşil oldu, öldü mü? Dur bir dakika. Aa mor. Morlu kardeşim sakın gitme. Kırmızı katil. Aha kırmızı moru da öldürdü. Kırmızı geliyor, kaç. Ya kaçamıyoruz, kaç. Kaç run. Run kaç. Aha. Uzaya gidiş kapsülü. Gelme gelme gelme. Hayır gelme. Gelme. Bismillahirrahmanirrahim. Gelme gelme. Kaçsana. <laughs> Oha kafamıza geçirdi.
Ve öldürdü.
Ve arkadaşlar şimdi diğer videomuza geçtik. Teker teker böyle geçiyorum. Evet Emre, diğer video nasıldı? Seni söyleyelim.
Bence video güzeldi. Siz de eğer beğendiyseniz yorumlara atın, like atın.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim yine başlıyoruz. Ve böyle videoların gelmesi için yorumları bol bol bekliyorum. Like atıp abone olmayı istiyorum. Ve lütfen like atın. Hadi başlayalım. Vay. Aa, yeşilli.
Yeşil Yok, yeşil katil de geçen sefer yeşil dedi, mor dediğimizde kırmızı çıkmıştı.
Aa, bu görevi hiç sevmiyorum. Aha, odadan odaya gidiyoruz. Hii, Kırmızı Bey sen ne yapıyorsun ya?
Aha.
Katil.
Gelme. Gelme.
Elinde bıçağıyla geziyor.
Dur, daha demin mavi bize baktı, gördün mü?
Gördüm.
Hadi aç. Çabuk bas. Bastık. Daha demin mavi bize şöyle. Kırmızı bence.
Bence de kırmızı.
Diyor ki ben yapmadım.
Ama kırmızıyı gördük.
O yaptı be. O yaptı, ben yapmadım. Bizi suçladılar ya.
Evet.
Kardeşim bu ne? Uzaydayız. Bizi uzaya gönderdiler pislik kırmızı.
Bu da büyük bir haksızlık var.
Hadi diğer videomuza geç. Arkadaşlar bu arada yeni videomuza geçtik. Hadi bazı sıkıntılardan dolayı biraz geç attık. Size göre hemen 5 dakikada. Şimdi bu videomuza da geçiyoruz. Ve geçemedik.
Hemen.
Yine geçiyoruz. Emre söyle.
Zaten hemen giriş yaptı. Siz de uzun bekletmediğine eminim.
Bekletmedi. Hadi.
Hemen geçiyor zaten.
Aa, bu ne? Aa, görev. Bu göreve bayılırım.
Görev yapıyor.
Yaptık. Hemen.
Görev yaptı. Yapraklar geliyor.
Şunda da görev var herhalde. Bu görevleri biliyorum.
Evet, yapmıştık.
Arkadan birisi geliyor mu? Çok gıcıma gidiyor.
Bekledim.
Nereye gidiyoruz? Buradan gittik. Şuraya git. Allah'ın tarafı sağdır. Neyse. Burada görev var mı? Varmış. Lan!
Yeşil.
Yeşil katil.
Yeşil katil bence.
Lan kaç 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 kaç.
Yeşil.
Gelme gelme.
Yeşil bence tam bir katil. Bak geliyor, bak geliyor, kesin katil.
Gelme gelme, kesecek bu bizi. K7'nin gücü adına. Çok garip bir laftı. Aa, çıkmaz sokak. Aa, sarılı da ölmüş.
Ceset var burada.
Ceset var. Yürü git. Ah, son anda birisi bastı be.
Son anda.
Yeşil katil, onu öğrendik en azından.
İnşallah bu defa da bizi suçlamazlar. Geçen sefer.
Kırmızı benzin dolduruyormuş. O değilmiş herhalde. Ama o değil zaten, biz biliyoruz. Pembe de görev yapıp düğmeye basmış. Sonra şey görmüş. <gasps> Yalancı. Turuncuya suç attı.
Turuncu kim?
Orange turuncu. Turuncu kim? Ben de.
Biz miyiz?
Sarı dediler. Ben sarıyım. Hayır. Evet arkadaşlar, küçük bir nedenden dolayı Emre'yi uğurladık, gitti. Şimdi tek başıma devam edeceğim ve günün son videosundayız. Dedim ki bu da bir Brawl Stars'lı olsun. Hep Among Us. Hadi başlayalım.
Bunda döndürebiliyoruz. Frank niye bizim şeyimizi yaptı?
Buenas noches. For pain and for glory.
Burada El Primo ile Frank var. Frank ama bizim şeyleri yıkıyor. Hadi gidelim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Biz de bu arada Jessie'yiz.
Build and brawl.
Build and brawl. Ha ha ha.
¡Vámonos!
Baba baba. Burada kim? Frank öldü. Kim var ki orada? Sık sık sık. Öldürdük. Kimse. Aha Bibi.
Somebody order a knuckle sandwich.
Bibi gelme.
El Primo.
El Primo çok teşekkür ederim.
Technology wins.
Hadi Jesse.
We can do this.
Showtime.
Hadi Jota. Koş koş koş. Çabuk onların adı neydi? Kasasını kırmalıyız. Aha Nani doğdu. Nani'ye sık. El Primo'ya bak be.
Sin dolor no hay gloria. Fist of Fury.
Hadi kasayı kıralım. Frank de geliyor şuradan.
El campeón.
Frank geç kaldın. Artık yıktık biz. Yıktık sayılır. Hadi Taret. Bir işe yara sen de artık. Ana Frank de bize video izletiyor. Telefonun mu var senin? Hadi çabuk kırak ya. Aa Bibi geldi, Bibi geldi.
Mr. Fat wants to play. Chew on this.
Bibi ve sakızını attı.
Time to get constructive. Come get it. Sorry.
Lan Piper. Karşı takımdanmış o. Koş koş, öldük hepimiz.
Primo.
Koşun. <laughs> El Primo'nun pantolonu baktı. Kemeri. Görüyor musunuz? Ha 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 Frank. Gölgelerini çok güzel yapmışlar. Animasyonu, yürümeleri. Hadi Primo. El Primo zıpla şuraya.
Sayonara.
Hayır, arkadan vurmuş.
I'm a cool cat. Give me some
Sağ ol El Primo.
Show some respect. Your manners.
Frank kır.
You made a big mistake.
Nani nerede Nani? Nani yok. Ama biz aldık. Ve arkadaşlar, bugünün son videosuydu. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.